Evet, herkese selamlar. Bilgi Sarmal Türkiye Yeni Deneme Sınavı 2'nin yorumlarıyla karşınızdayım. Evet, hızlıca başlayalım. Türkçesi nasıldı? Bence Türkçesi Bilgi Sarmal'ın birinci denemesine göre dil bilgisi daha kolaydı, paragrafı daha zordu. Ama ilk denemeye göre kıyaslıyorum bence. Ama yani yanlış da hatırlıyor olabilirim çünkü ne zaman diye bir ay önce falandı değil mi ilk denemesi? Neyse. Yani bence ilkine göre daha zor bir denemeydi. Bu arada ilkin genel konuşayım. İlk denemesine göre daha zor yapmışlardı. Normalde Bilgi Sarmal bir tık hani diğer yayınlara göre kolay kalıyor. Mesela 3D'den falan hep daha kolay oluyor. Bu sefer bir tık zorlamışlardı sanki. Mesela Türkçesi geçenkine göre bence daha zordu. Sosyali yine basitti. Sosyalde galiba bir yanlışım tek var. Şeye göre konuşuyorum bu. İşte yapay zeka yaptıklarım, arkadaş çevresindeki işte Telegram'da, Melegram'da dönen cevap anahtarlarına göre söylüyorum. Galiba sosyalin bir yanlış ama dediğim gibi emin değilim. Belki felsefede yanlış çıkabilir falan filan, dinde minde vesaire. Matematiği bence güzeldi. Matematikte, geometride falan çok güzel sorular vardı yani. Cidden ben keyif aldım. Sadece bazı matematik sorularını sırf böyle zor yapmak için gereksiz uzun yapmışlar. Yani soruda şöyle bir sayfa var abi. Komple bir sayfa. Şurası çok önemsiz. Yani sırf vakit kaybettirmek için hani öğrenci aha, acaba burada da bir şey var mı dedirtmek için gereksiz uzun ve zorlama bir şey yapmışlar. Yani soru şu kadarlık, adamlar bu kadar yapmışlar. Mesela keşke öyle şeyler yapmasaymış bence. Onlar bir tık saçmalatmış denemeyi. Fen, fizik kısmı fena değildi. Zaten o bir tane soru var. Zaten hani girenler biliyordur. Buradaki ikinci soru işte. Abi ben denemeye girmeden 2 gün önce Instagram'da görmeye başladım soruyu. Yani böyle saçma sapan. Yani bu arada bu konuya en az dikkat eden yayın tahminen Bilgi Sarmal bu arada. Mesela 3D'nin 3, 4, 5'in soruları falan hiç sızdırılmıyor. Yok, gerçi galiba 3D'nin birinci denemesindeki o kahve sorusu sızdırılmıştı. Bizim arkadaşlar hep soruyordu, diyordu. Kahve sorusu ne yaptın ne yaptın falan. Ama yani yine de sanki Bilgi Sarmal diğerlerine göre bir tık daha geride kalıyor bu olaylarda falan. Neyse. İşte kimyası nasıldı? Bence kimyası fena değildi. Kimyada galiba bir yanlışım var. Basit bir soruydu ama. Biyolojisi falan iyiydi ama. Biyolojisi bence güzeldi. Fen kısmı genel anlamda kaliteliydi, güzeldi. Sadece konu dağılımı bir tık garipti yani. O bana öyle geldi. Bilemiyorum. Abi ben matematik diyordum. Dur, matematik bölündü ya. Kafam gitti. Yani şimdi abi matematikte ilk 10 soru kısmı bence zorlamışlardı. Normalde baya basit oluyor.
Daha zaten 3. sorudan anasını satayım böyle bir sayfalık bir soru var. Bir de ben bayağı karıştırdım soruyu. İşte yani zaten cevap anahtarı açıklanınca yorumda gösteririm. Abi ben o soruda böyle çok karıştırdım, yapamadım 2-3 dakika falan. Sonra geçtim ikinci turda yapabildim vesaire vesaire. Neyse boş ver. İşte ama diğerleri klasikti. Abi bir de Allah rızası için ya. Bak lütfen buradan eğer Bilgi Sarmal'dan birisi denk geliyorsa. Abi bir soruya şu kadar bir sayfa yer veriyorsunuz. Diğer yarım sayfaya 4 soru koyuyorsunuz. Yapmayın abi ya valla. Yani bilmiyorum, ne diyeyim de yani abi benim bazı sorularda işlemde yer kalmadı. Gittim yandaki sayfadaki sorulara falan işlem yapmaya başladım. Yani bilmiyorum işte o olaylara mesela dikkat etseler, sırf işte sorular zor olsun diye böyle bir sayfalık soru yapalım falan yerine işte o sayfaya mesela oradaki paragrafı kıs abi, diğer sorulardan bir iki tanesini oraya at yani ne bileyim. Belki size abidik gubidik gelecek de bence önemli şeyler abi bunlar. Yani çünkü şey yani yalan olmasın. Şimdi mesela Türkiye genel deneme deyince aklınıza ne geliyor? 3D, 3, 4, 5 Bilgi Sarmal falan filan geliyor. Yani bence bir tık dikkat etmeleri lazım. Tabii bizi o kadar da bilgi sahibi değil ne desek yalan olur da. Yani bu benim bir öğrenci gözünden bir düşüncem açıkçası. Neyse sizin nasıl geçti? İstiyorsanız yorumlarda soruları tartışabiliriz. Eğer aklınızda kalanlar falan varsa. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.